Değerli kardeşlerim, iki iş arasında şaşkın kaldığımız çok olmuştur. Bence bunlardan bir tanesi de sosyal medyayı kullanıp kullanmamaktadır. Ben kendi adıma söylüyorum. Müslüman kardeşlerime dinimi anlatma noktasında sosyal medyayı kullanmam lazım. Madem burada insanlar var, benim de o insanlara ulaşıp dinimden, tarihimden, medeniyetimden, kendi kültürümden bir şeyler aktarmam lazım. Bilmeyenler öğrenir, bilenler de hatırlar diye düşünüyorum. İyi mi diyorum, kötü mü diyorum? Çünkü sosyal medyaya bir dalarsanız kurunun yanında yaş da yanıyor. Faydalıların yanında işte kim ne demiş, ne tepki almış, dalıp gidiyorsunuz, bazen saatler geçiyor. Yani oysa vakit nakittir. İnsanın en değerli varlığı vakit. Ömür geçip gidiyor. Ne demişler? Vakit kılıçtır. Sen onu kesmezsen o seni keser. Her şeyin telafisi mümkün ama zaman kaybının telafisi mümkün değil. Vel asır, asra yemin ediyor, zamana yemin ediyor Allah Celle Celaluhu bu noktada. Ne yapmalıyız? Şimdi bu konuşmayı niye yapıyorum? Çünkü sosyal medyaya iki tane video yükledim. Bunları işte YouTube'dan alarak Face'e, Instagram'a ve Twitter'e paylaşım yaptım. Derken gözüme çarpanlarla daldım, gittim, bir iki saatim kayboldu. Kendimizi şöyle kandırıyoruz. Ya işte biz bu memlekette bir eğitimciyiz, bir yazarız, bir vaiziz. Ee, insanlar neyle uğraşıyor, neyle meşgul oluyor, gündem nedir? Bunu takip etmemiz lazım diyoruz. Ama itiraf ederim ki e, kazançlı mıyız, kayıplı mıyız muhasebesini yapıyorum. Bazen şaşkın kalıyorum. Acaba emri bil maruf nehy anil münker adına, İslam'a davet, tebliğ, vaaz, nasihat, irşat adına faydalı bir iş mi yapıyoruz? Yoksa kelimenin tam anlamıyla abeste iştigal mi ediyoruz? Bu kelimeyi çok duymuşsunuzdur. Abeste iştigal. İştigal meşgul olmak demektir. Vakit geçirme, oyalanma, ömrü tüketme. Abes ise değerli kardeşlerim, insanın ne dinine, ne dünyasına, ne ahiretine faydası olmuyor. Din malum. Onu öğrenmek ayrı bir zaman ister. Öğrendiklerimizi yaşamak ayrı bir zaman ve çaba ister. Bu istifade ettiklerimizi yaymak ve başkalarına da anlatmak, o da ayrı bir çaba ister. Çok büyük bir iştir, uğraştır yani.
Din. Dünya da öyle. Dünyada geçimimizi temin etmek için bir sanatımız olacak. Bir ekmek parası helal yoldan kazanmak olacak. Öyle değil mi? Kim ki bu dünyada kazanmazsa ekmek parası, dostunun yüz karası, düşmanının maskarası. İnsanı dilencilikten kurtaracak, toplum içinde muteber bir hayat yaşatacak, yeri geldiğinde de din kardeşlerine yardımcı olacak bir hayat seviyesi standartı içerisinde olması lazım. Bunun için <clears throat> ziraat yapıyorsan o konuda, ticaret yapıyorsan o konuda, bir sanatın, zanaatın varsa o konuda vesaire dünya ile ilgili şeyleri öğrenmeye çalışmak, uygulamaya çalışmak, bunlar da faydalı şeylerdir. Bunlarla uğraşmak abes değil, güzeldir. Ahirette faydası olacak işlerle de uğraşmak güzel. Zaten bütün gaye ahirette Allah Celle Celaluhu'nun huzuruna dünya imtihanını, dünya sınavını yüz akıyla verip varmak değil midir? Yani en azından öğrencilerin dört buçuktan beş alıp sınıfta geçmesi gibi hasenatının yani iyiliklerinin, güzelliklerinin seyyiata yani çirkinliklere, kötülüklere, günahlara galip gelmesi lazım. فَاَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ Terazinin iyilik tarafı ağır basarsa daha çok olur. فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ O razı olacağı bir hayat yaşar. فَاَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ Ama hafif gelirse terazinin iyilik tarafı yani kötülük tarafı ağır basarsa فَاُمُّهُ هَاوِيَةٌ anası uçurum olur. Ve مَا اَدْرَاكَ مَا nedir o biliyor musun? Narun hamiye, tutuşturulmuş bir ateş. En azından yani hasenatımızın seyyiatımıza galip gelmesi ve o seyyiattan da pişman olup tövbe etmemiz gerekir. Şimdi sosyal medyanın buradaki yerini, vallahi herkes kendi notunu kendisi versin. Ben kendi notumu veriyorum, bazen üzülüyorum, bazen seviniyorum. Kararsızım yani. Bu konuşmayı da onun için yapıyorum. Allah Celle Celaluhu abesle iştigali çok kınıyor. Müminun suresinin başında kad eflahal müminun ellezine hum fi salatihim haşiun vellezine hum anil lağvi muridun diyor. Kurtuldu o müminler ki namazlarını huşuyla kılarlar. Birinci sırada. İkinci sırada ne var biliyor musunuz? Vellezine hum anil lağvi muridun. Lağıvdan yani malayaniden yani abesle. Yani dinine, dünyasına, ahiretine faydası olmayan boş işler, lüzumsuz işler, fuzuli işlerle meşgul olmak. Velev ki bunlar günah olmasa bile değerli kardeşler. Ya bir de günah olmuşsa eyvah ki eyvah.
O yüzden Allah Celle Celaluhu'nun bu sözüne kulak vermek lazım. Çünkü ona kulluğu güzel yapan velilerin çok hikmetli bir sözü var. Allahu Teala'nın diyorlar, bir adamdan yüz çevirdiğinin, onu sevmediğinin alameti malayani ile abesle iştigal etmesidir. Dinine, dünyasına, ahiretine faydası olmayan boş işlerle uğraşmasıdır. Allah kendisine muhatap etmez. Çünkü namaz kılsa Allah'a muhatap. Kur'an okusa Allah'a muhatap. Zikir çekse Allah'a muhatap. Allah yolunda iyilik yapsa Allah'a muhataptır. Allah'ı karşısında bulur. Ama boş işlerle uğraşandan da Allah yüzünü çevirir. Çünkü o Allah'tan yüzünü çevirmiştir yani. Oysa Allah biliyorsunuz. Bir karış yaklaşana bir arşın yaklaşır. Bir arşın yaklaşana yürüyerek gelene koşarak gider ya. Abesle iştigal. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'in çok yerlerinde biz sizi abes olsun diye, iş olsun diye mi yarattık diyor. Hayır. Yeryüzüne Allahu Teala sizi çok ciddi bir iş için gönderdi. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Bakalım hanginiz daha güzel amel edecek. Güzelin ölçüsü ne? İslam. Bunun için gönderdi sizi dünya hayatına. Bunun imtihanı için gönderdi. Değerli kardeşlerim, öyledir. Biz sizi dünya hayatında başıboş bıraktığımızı zannediyorsunuz. Hayır, öyle değil. İşe yaramaz hayvanların çayıra salındığı gibi başıboş bir hayat yaşamıyoruz. Sorumlu bir hayat yaşıyoruz ve hayatımızın her anından ve tattığımız her nimetten mutlaka sorumlu sorulacağız. وَلَا تُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. O gün Allah Celle Celaluhu hiç şüphesiz her nimetten insanı sorguya çekecektir. İğneden ipliğe. Şimdi yaşarken değerli kardeşlerim, geçmişte ne kadar kaybımız olursa olsun <clears throat> zararın neresinden dönersek kârdır diyoruz ya, öyle. Geçmiş hayatımızı şöyle bir muhasebesini yapıp iyiliklerine şükretmek, kötü yaptıklarımızda da tövbe istiğfar ederek artık onlardan kurtulmak zamanı gelmiştir. Şimdi ben hala aynı noktada soruyorum. Sosyal medyaya devam edelim mi etmeyelim?
Bazen bakıyorum bizi yıllardır takip eden arkadaşlarımızdan öyle yorumlar geliyor ki bizi hiç anlamadığını, sözlerimizden hiç istifade etmediğini görüyoruz. Bu bizi üzüyor tabii. Acaba buralarda vakit geçirme yerine daha ciddi bir işler, mesela sohbetler, mesela yazılar, yazmalar hazırlasak mı? Mesela otursak ibadetimizle meşgul olsak mı? Daha çok Kur'an okusak, daha çok zikretsek, daha çok kitap okusak, daha çok ilmimizi artırsak mı diye düşünüyorum. Bazen de Allah razı olsun hocam, istifade ediyoruz diyorlar. Ona da seviniyoruz. Demek ki bir faydası varmış diyoruz. Şimdi değerli kardeşlerim, sizler de kendi hayatınızı kendi canibinizden bakıyorsunuzdur. Bu sosyal medyaya devam edelim mi etmeyelim. Valla nasıl vakit geçiririz diye sıkılanlar için tavsiye etmem ama iyi bir alan. Yani vakit geçiriyor. Fakat vaktin kıymetini bilen Müslümanlar için biraz ömür törpüsü. Evet, abesle iştigal mi ediyoruz? Yoksa faydalı bir iş mi yapıyoruz bu sosyal medyada dolaşmakla diyorum kendi kendime. Ve bazen kendimle beraber kendim acıdığım gibi bazı kardeşlerime de acıyorum. Mesela sosyal medyayı kullanırken, paylaşım yaparken dikkatimi çekiyor. Arkadaşlardan sevdiğim bazı insanlar var. Bir paylaşımı Twitter'da mesela on kere yapmış. Sanırım saatte bir şey atıyor oraya, saatte bir şey atıyor, saatte bir şey atıyor oraya. Ya diyorum bu adamların işi gücü yok mu? Sonra zannedersem bazen de kulaktan duyma, bu işi birilerine havale etmişler. Onlar onun adına saatte bir güzel söz atıyorlar veya yaptığı o işi tekrar paylaşıyorlar, tekrar paylaşıyorlar, tekrar paylaşıyorlar. Görmeyenlerin de gözüne zorla sokuyorlar yani. <laughs> Bu da benim hoşuma gitmiyor. Yani bir paylaşımı bir kere yaptınız, hadi iki kere yaptınız, hadi diyelim ki üç kere yaptınız. Sonrası ne demek oluyor bu? Yani ben buralarda mutlaka olacağım.
Bu olmanın, bu bilinmenin, bu tanınmanın altında kendi nefsi için de söylüyor. Acaba ulvi dava, hizmet, e, faydalı olmak gibi duyguların yanında nefsin şan, şöhret isteği, tanınma, bilinme, sevilme isteği, unutulmama hevesi de var mıdır? Bilemiyorum. Ben kendi adıma bunu oturup düşünüp değerlendirip muhasebesini yapıp kendime bir not verme gereğini hissediyorum. Hisseden kardeşlerime de faydalı olur diye tavsiye ederim. Evet, bu işin gayya kuyusu, bir sonuca varamayacağız galiba. <laughs> Sık sık soracağız yani sosyal medyada olsak mı olmasak mı diye. <laughs> Hoşça kalın ve selam değerli kardeşlerim.